Düzce İtfaiye Müdürlüğü yangın güvenliği bilincini artırmak ve vatandaşları yangın anında doğru müdahalelere yönlendirmek amacıyla düzenlediği eğitimlere devam ediyor. Okullarda, kamu binalarında, özel işletmelerde ve sivil toplum kuruluşlarında yangın güvenliği eğitimleri düzenleyen müdürlük, iki bin yirmi dört yılı itibariyle üç bin üç yüz on yedi vatandaşa eğitim verdi. Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürü Eğitmeni Fatih Şaguç, bu eğitimlerin amacının yangın öncesi, yangın anı ve sonrası alınması gereken önlemler konusunda toplumda farkındalık oluşturmak olduğunu söyledi. Şaguç, eğitimlerde yangının tanımı ve yangın esnasında doğru hareket etme teknikleri üzerinde durduklarını belirterek şöyle konuştu.
Bu eğitimlerde yangın nedir? Yangında doğru davranış şekilleri nelerdir? Nasıl tedbirler almamız gerekiyor? Bunların eğitimlerini veriyoruz. Aynı zamanda oluşturduğumuz bir kontrollü yanmada da yangın söndürme cihazlarını nasıl kullanıyoruz? Bunu vatandaşlarımıza gösteriyoruz.
Eğitimlerin önemli bir bölümünü yangın anında yapılması gereken doğru davranış biçimlerinin oluşturduğunu kaydeden eğitmen Fatih Şaguç şöyle konuştu.
Dumanlı ortamın içinde kaldığımızda yapabileceğimiz en doğru davranış şekli mümkün olduğunca yere yakın hareket etmemiz gerekiyor. Bildiğiniz gibi duman kızgın bir hava. Bu kızgın havada yere ne kadar yakın hareket edersek o kadar daha temiz hava, daha soğuk bir hava ve daha iyi bir görüş sağlarız. Üzerimizdeki kıyafetler eğer tutuşmaya başlamışsa burada da yapabileceğimiz en doğru davranış şekli sakin kalmaya çalışmak, yere yatıp yuvarlanarak üzerimizdeki alevlerden kurtulmaya çalışmamız gerekiyor.
Eğitmen Şaguç, itfaiye ekiplerinin her türlü yangın olayına karşı her zaman hazır olduğunu ve sahada sürekli eğitimler aldıklarını belirterek şu ifadeleri kullandı.
Hizmet içi eğitimlerle, edinilen tecrübelerle aslında biz zihinsel olarak hazırlığımızı, fiziksel olarak hazırlığımızı itfaiye müdürlüğümüzde, eğitimlerimizde yapıyoruz. Yani gittiğimiz olayların her şekline hazırız. İhbar alma süreciyle başladıktan sonra olay yerine vardığımızda orada edindiğimiz bilgilerle devam ederek pratik bir şekilde operasyon planını oluşturuyoruz ve operasyon planını uygulamaya sokuyoruz. Gittiğimiz her olayda ilk önceliğimiz can. Önce can kurtarma çalışmasına giriyoruz. Ondan sonra yangının daha büyümesini, daha büyük zarara uğratmasını önlemeye çalışıyoruz. Şurada hareket yapıyoruz. Evi süpürüyoruz.